Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, Fatih olmaya devam ediyoruz ve hızlı bir şekilde kaldığımız yere doğru atlıyorum. Aslında şu an Fatih olmamızın pek bir anlamı yok çünkü yeni sezonun gelmesine son üç gün kaldı. üç gün sonra yeni sezondayız ve yine sıfırdan Fatih'e kasacağız. Şu anlık eğer fikrim değişmezse yeni sezon teklide sıralamaya kasmayı düşünüyorum. Bakalım inşallah bu fikrim böyle kafamda kalır. Ve ben de yeni sezon sıralamaya kasarım. Şu M P'yi alayım. Tam net bir açı lazım bana ya. Ah lan. Hoş geldiniz efendim. Bu ok alınır aslında. Savulun, Battal Gazi geliyor. Ee. Ya benim anlamadığım şu. Ses var, görüntü yok. Haritanın içine girmiş olan o. Ne alaka? Geri çıktı. Haritanın içine nasıl girdi? Adam haritanın içinden çıktı. Elinde yeni silah var. Wow. Buradan hasar vermeyi bir denedim de yemiyor herhalde.
Şimdi aslan. Sen nereden çıktın? Ne? Bir şey değil mi? Burada adam olduğunu bilmiyordum. Harbi bilmiyordum. Şaka gibi. Neyse ben gidiyorum aga. Ben nereye gidiyorum? Şuranın açılmasına yirmi saniye var. Bari ben direkt şuraya gideyim de şuradakini dızlayalım aga. Yani inşallah dızlayabiliriz. Dızlayamazsak sıkıntı. Şöyle paraşütümü açtım gitti. Hatta bir şey diyeyim mi? Alan dışındakinin iki dakikası var. Bak şurada bir tane araba gördüm ben. Gideyim alan dışındaki aslanı alalım. Ya Ferdi aslanı almak için niye bu kadar uğraşıyor diyeceksiniz de. Abi aslanı ne zaman alsam daha çok kill alıyorum. Daha çok hayatta kalıyorum. Daha çok puan alıyorum. Aslan bu modun vazgeçilmezi ya. Alabiliyorsanız alın abi. Bak şu an kaç? üç altı tane aslan var haritada. Yani birini sen alsan kötü bir şey mi? Bence değil. O yüzden birini de sen al. Hani Y S rank kasarken ben herkese önerim budur abi. Gidin alın bir yerlerden. Ve son yirmi saniye kaldı. Ben de tam vakti vaktine yetiştim gibi duruyor. İnşallah kazasız belasız buraya sapasağlam girip çıkmak nasip olur. Ben normalde böyle riskli şeyler yapmam. Beni biliyorsunuz rank kasarken de. Şu an günlük koruma olduğu için her gün bir tane. O yüzden birazcık ee, nasıl diyeyim? Gaza geliyoruz. Hani o yüzden ölsem de ya ne olacak koruma var deyip ona göre oynuyorum. Mesela eğer sizin de böyle günlük korumanız varsa siz de ona göre oynarsanız çok daha iyi rank kasabilirsiniz. Hani benim size önerim budur. Hani eğer koruman varsa ne bileyim mücadele koruman ya da artık ne dersin bilmiyorum ama korumaların varsa ona göre oyna be kral. Ben şuradan şu yayı alacağım. Bugün yayla oynayacağım ya. Bugün battal gazi olacağım. Gideceğim tavayla havada adam falan vuracağım. Tabi efendim. Aynen aynen. Bak şu an vurdun Ferdi. Şu an vurdun. A V M'yi görünce benim şeyi bırakma şekli bunun sonra alevli oku. Şey var ya bu TikTok'ta yapıyorlar böyle tavaya atıyorlar. Ondan sonra Spider-Man'e tutup vuruyorlar falan. Yapmadık mı öyle şeyler? Şu an video izleyenler diyor aynen Ferdi aynen aynen kesin yapar. Sen kesin yaparsın falan diyor. O değil de her yerde ok var, ben anlamadım. Bir M dört yok mu ya o? M dört her şeydir. Burada yok. Yalnız ben bir ses mi duydum, yanlış mı duydum? Bence bir ses duydum. Botmuş. Diyorum ben de bir ses duydum ama emin miyim değil miyim? Aslında açılmasına çok az bir süre kaldı. Hala M dört bulamadım ya. Bir M dört bulaydım iyiydi. Ah lan. Bugün de bana yakalım. M dördümüz yok. Ferdi üzgün. Ferdi bugün çok üzgün. Çıkmadı. Açıl susam açıl. Ver bakayım ne vereceğim bize. Yemekler çok yer kaplıyor ya.
Bir M dört verdi mi peki? Ne var orada? A M R mi? Ee, bizim ok işi buraya kadarmış agalar. Yani. Maalesef buraya kadarmış. Hani dedim ok atayım, oynayayım falan, oyun dedi kardeşim ne gerek var öyle şeylere. Al buyur sana M dört A M R yani, hani anladın mı? Adam mı? Ya beyefendi bak. Nereye gitti la o? Bir dakika. Çalmadı değil mi biri falan? Tamam aldım. Biri bana ok falan atıyor bir yerden de nereden bilmiyorum. Herhalde şeyin tepesine çıkmış. Bizim geldiğimiz kule var ya. Bence oraya bir yere çıkmış. Görürsem kafasına bir A M R vururum. Ama kendini pek gösterme niyetli değil arkadaş. Ben olsam ben de göstermem. Neyse ben gidiyorum o zaman alana. Agalar mis gibi aslanımızı aldık. dört kilimiz var. Keyif keyif abi. Alan karşıda. Onu da bir şekilde hallederiz. Köprünün üstünde aslanla falan karşıya geçeriz biz. Spiderman'le çıkarız. Aslanla D yapar gideriz. Hallederiz. Aslana D diyen tek kişi benim herhalde. Merhabalar efendim. Ne haber, nasılsın? Hayat nasıl gidiyor ya? Ben de işte alana doğru gidiyordum. Gidemedim. Çünkü sana denk geldim. O üç çanta üç x falan. İyi iyi, benim de scope'um yoktu biliyor musun kanka? Valla sana ne kadar teşekkür etsem az. Ferdi kaçar topuk. Ben bu aslanı çok sevdim ya. Cidden çok sevdim. Hani sürekli bana şey, nasıl diyeyim, kill alma fırsatı veriyor diyebilirim. Şimdi şu alanı versin bakayım bir, ona göre bir şeyler yapacağız. Büyük ihtimalle köprünün üstüne Spider-Man'le çıkıp aslanla köprüyü geçeceğim gibi duruyor. İyi, bence de öyle yapacağız. Ha şimdi oraya gittikten sonra bir de alanı oraya <laughs> vermezse artık bir de köprünün üstüne bir daha geri geliriz falan. Ama şu anki pozisyona göre diyor ki oyun alan karşıda. O zaman gidelim. Bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Eğer ki hala like bırakmadıysanız bir like çok tatlı olur. Eyvallah. Teşekkür ederim. Bence bir beş yüz like gelir bu videoya. Şöyle de. Ha, önde biri daha gidiyor. Kanka aslanla mı gidiyorsun sen? Tamam. Ben şuradan Spider-Man'le yukarıya çıkarım. Oradan aslanla.
Hayır hayır hayır. Ya ne alakası var? Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Aslanı alıyoruz. Köprünün üstünde aslanla gitmek keyfi. Oğlum ben bunda düşermişim gibi hissediyorum ama hadi hayırlısı. Düşmem değil mi? Bak şu an sabit gitsem. Şu anki pozisyona göre düşmem. Aynen. Köprünün üstten aslanla gitmeyen de ne bileyim yani. Hani. Ay, ay tekle nasıl rank kasılır böyle. Şimdi diyeceksiniz Ferdi abi köprünün üstünde yatsana. Ya ben öyle bir şey yaparsam net ölürüm. Ne haber yakışıklı? Bu drop mu alacak? Şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka. Yuh. Ne alakası var abi? Şimdi bak evden biri çıksa beni vursa. Oğlum çok canım gitti. Alanın kapanmasına son otuz saniye kaldı. Şu alan kapanırsa ona uygun bir yer alıp artık bizim bir fight'a girmemiz lazım. Hani fight'a girmekten kastım böyle kill avlayacak güzel bir yerler bulmamız lazım. Burada bir Muhsin'in arkadaş var şu evde de o bana pek göstermez gibi duruyor ya. Evin kim bilir neresinde. Tahminimce arka tarafında. Tau. Yapma be. Onu yesen çok güzel olacaktı ya. Onu yesen harbi çok güzel olacaktı. Neyse. Bizim bir tane aslancığımız var daha. Biz şu boost'umuzu basalım yavaştan. Güzel bir yere gidelim. Alan dağda değil. Dağda olsa Teo direkt çıkardım bu arada Spider-Man'de işsiz gibi. Ben de o işsizlik var, beni biliyorsun zaten. Nerede kalmıştık? Yılan yap Fatih ol. Ama benim yılan daha şuradan atlayamıyor. Aslan mısın yılan mısın be kardeşim? Ben gidiyorum. Şimdi bu ev alanda mı? Değil. Ha, biz ne yapacağız? Burada bir drop var da gerek yok ki abi drop'a. Buralarda var mı bir sürünen falan? Aslana da gerçi adam ezemiyorum ki, bir de o var. Kendim bir an şey sandım, araba sandım. Başka gezen yok gibi. Şu an milleti arıyorum abi. Böyle yerde sürünen birini görürsek vururuz. Şeyimi kullanmayayım turboyu. Merhabalar efendim. Kimse var mı? Uhu. Diye taklidi yaparken ben. Aşağıdaki ev alanda da hangarlı olan. Ha bu hangar dolu be. De.
Boş olaydı alınırdı burası da. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. beş kill var, beş leş var. Elbet bize uygun birisi çıkar bir yerlerden. Hangar aslında bir şey diyeyim mi? Alanda ben gideyim. Onu alayım. De dur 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 dur. Boş kontrolü yapıldı abi. Nasıl bir boş kontrolüydü demeyin. Ben böyle kontrol ediyorum agalar. Evin üstüne çıktım. Demek ki adam yok. Olsa çıkardı biri herhalde. Merhabalar efendim. Ben Ferdi. Bana yılan Ferdi derler. Erangel'da yılan yaparım. Tıs yaparım. Ve kimse beklemediği an olur. Acaba adam bana içinden sövüyor mu ki? Yok canım, ne sövecek, Allah Allah, niye sövsün? Normal vurdum yani beyefendi. Son otuz beş saniye kaldı. Yavaştan şu bir boost'umu daha içeyim ben. Ondan sonra aslanımızı alalım. Alana doğru gidelim. Buralarda kimse yok sözde. İnşallah öyle de kalır. Dur bir dakika. A M R değildi. Şimdi ben şunun üstüne çıkarım aslında. Kimse var mı? Bak bak turboyu nasıl bağlayacak şimdi. Aa ben bir dakika, ölmem değil mi? Bas bas, hayır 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 saçma ya, saç ya saçmalama ya Ferdi, sen alan dışı o direkte ne işin var, niye çıktın oğlum, manyak mısın sen? Boş yere öldük. O panoyu verdi, o da ben aldım. Ya Ferdi yapacağın işi ya. Oğlum ne alakası var, adamın da on altı kili varmış ha. İyi iyi güzel. Evet evet, bu videoda böyle öldüm. Çok becerikli birisiyim olarak. <laughs> Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.